Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün köydeyiz. Sizlerle köyde gezinti yapacağız bugün. Şöyle babamın bahçelerindeyiz. Şöyle mersinlerimiz var. Üzüm toplamaya gittik biz köye. Biraz dedim ben oranın güzelliklerini çekeyim. Üzümler artık bozma zamanı gelmiş. Hala biz üzüm toplayacağız. Baksanız arkadaşlar. Yaprakları kalmamış artık, üzümler kalmış sadece. Sonbaharın güzellikleri. Bahçeler şöyle her yer. Üzüm bahçesi ama güzellikleri gitmiş. Geç kalıyoruz biz varana kadar. Güz geldi tabii. Kış geldi. Kurumuş çoğu. Sizler nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bugün dedim ben köyden bir şeyler çekeyim. Değişiklik olsun. Güzel köyümüzden. Yazın var ya o kadar güzel oluyor ki burası ilkbaharda. Görmeniz lazım arkadaşlar. Yok böyle bir güzellik, Karadeniz gibi aynen. Ama şimdi güz geldiği için biraz görüntü bozuldu açıkçası. Ayvalar dökülmüş, kalmamış hepsi üstünde. Yerdeler. Siyah üzümler bile çürümüş çoğu.
Biz ilaç atmadık doğru düzgün, bunlar hepsi çürümüş üzümlerin bu sene. Hepinize çok teşekkür ediyorum bu arada arkadaşlar, desteklerinizden dolayı. Ayrı ayrı. Benim videolarım çok küçük. Biraz da tam izlerseniz çok mutlu olurum gerçekten. Çok uzun çekmemeye çalışıyorum sizleri sıkmamak için. Andız ağaçlarına baksana. Yağmış mallar çiçek açmış. Meyvenin biri bitmeden biri çiçek açmaya başlamış arkadaşlar. Şurada babamların köpeği var. Buncağızımın gözünün biri görmüyor. Kuzum benim yaşlanmış biraz. Çok güzel bir köpekti bu ama yaşlanmış artık. Meyveler hepsi yerde. Ve şunlar kalmış başında. Armutlar bakar mısınız? Diplerinde hepsi dökülmüşler, yazık. Şuna bak, altları da olmuş. Çürümüş. Zeytinler yeni oluyor.
Köyün havası bir başka. Tam yayla havası. Cevizler çırpmışlar, bitmiş. Şöyle üzümleri topluyoruz bir yandan, çürük üzümler. Şaraba gidiyor bunlar arkadaşlar. Motorun kasasına naylon serdik, akanlar yabana gitmesin diye. Komşularımız da istedik yardıma bugün. Kalabalığız açıkçası ama onları çekmedim ben.